Evet değerli renktaşlarım, bugün dışarıda olduğum için böyle bir dış çekim yapmak zorunda kalıyorum. Maç ertesi görüşlerimi devam ettireceğim ve yaklaşan derbiyle ilgili ön yorumlarımı yapacağım. Tahminlerimi sıralayacağım. Canınızı sıkmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi öncelikle maç ertesiyle ilgili yarım kalan konular var. Onları tamamlayalım. Evet, şimdi merdivenlerden indiğim için ayaklarıma bakıyorum <laughs> düşmemek için. Yani çok komik duruma düşerim öyle bir şey olursa, değil mi? Hava güzel, olabildiğince güzel, limonata gibi. Yani ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk. Zaten İstanbul'un böyle bir mevsimi var. Bir ay falan sürüyor. Eylül sonu ve Kasım başıyla o aralıkta geçiyor. Tabii şimdi dünkü maça dönersek Galatasaray'ın nasıl oynadığını, nasıl oynayamadığını daha geniş perspektiften değerlendirmeye çalışacağım. Galatasaray dünkü maçta savunma performansını yükseltirken hücumdan ciddi anlamda fedakarlık yaptı. Hücum alanına Osimhen ve Barış Alper'i yalnız bıraktı. Biraz hafif destekleyen oyuncular da vardı tabii orta alanda. Bunların başında İlkay geliyordu. Nitekim Galatasaray'ın kalesinden dönen, çizgi üstünden dönen topun değerlendirilmesinde İlkay'ın katkısı var. Torreira'nın Barış'ın önüne uzatması var topu. Sonra işte Szoboszlai'nin hiç alışkın olmadığı bir mevkide Barış Alper'e sille atıp penaltıya sebep olması var. Şimdi benim keldaşım Arne Slot konuyu bayağı <laughs> derinden incelemiş. %20 penaltıydı. %100'e yükseltti demiş. Yani penaltıyı güncellemiş Barış Alper. Öyle görünüyor. Çünkü yüzüne bir darbe aldığı kesin. Onu gösterdiği de kesin. Şimdi Süper Lig'de bu tip penaltılar verildiği zaman aşırı tartışma konusu oluyor. Ama konu penaltı değil. Onun dışında bir oyun var mı? Ona bakalım. Onun dışında Galatasaray 3 net pozisyona girdi. Bir Barış Alper, 2 Osimhen'le. Osimhen bir pozisyonda topu şutladı, kaleci kurtardı. Kurtarırken kaleci sakatlandı. Bir pozisyonda ayağa kaydı, yere kapaklandı ve sakatlık bahanesiyle oyundan çıktı. Orada bir utanç vardı. Çünkü Barış Alper kendisine aslında kendisinin Barış Alper'e vermediği veya Yunus'a vermediği pasların bir örneğini vermişti ama değerlendiremedi. Barış Alper de bir pozisyonda kaleciyle hücum açısı daraldığı halde karşı karşıya kaldı. Kaleye vurmayı tercih etti. Topun biraz daha dibine girebilirdi. O zaman Alisson da çaresiz olacaktı. Ama tabii koşarken anaerob kapasitesi değiştiği için oyuncuların düşünme sistematiği de değişiyor. Yani akıl da gidip geliyor, öyle söyleyeyim. Bu sebeple o gol de öyle kaçtı. Onun dışında Liverpool'un da böyle aşırı net bir pozisyonu yoktu ama oyun Liverpool baskısı altında geçti. Ne zamana kadar? Galatasaray'ın sahası deforme olmaya başlayana kadar. Bakın zemin üstünde çok duruyorum çünkü bence maçın kaderini etkileyen <laughs> unsurlardan biri bu sefer pozitif anlamda Galatasaray'ın bozuk zemini oldu. Maç başlarken yemyeşildi. Maçın ortasında aha böyle benim kelim gibi şeyler, şapka düştü. Kel göründü. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum. İki oyuncusu sakatlandı Liverpool'un ve pas kalitesi düştü. Zemindeki deformasyon arttıkça. Galatasaray'ın zaten paslaşmak gibi bir niyeti olmadığı için fazla kayba uğramadı. Bakın anti futbol oynayan takımlar için Galatasaray anti futbol oynadı dün. Onu da söyleyeyim. Ben bu kadar hücumda etkisiz bir Galatasaray beklemiyordum. Daha iyi oynayacağımızı bekliyordum. Savunma performansı mükemmele yakındı. Ama sadece savunmada kaldık. Bu ayrı bir soru işareti. Ben daha önceki Liverpool maçlarını da seyretmiş bir eski taraftarım. Kaşar yani. <laughs> Yıllanmış kaşar gibi. O maçlarda da Galatasaray böyle yani oyun olarak geride kalmamıştı bu kadar. Ama şunu fark ettim. Benim bundan 3-4 sunum önce yapmasını tavsiye ettiğim bir şeyi, bir uygulamayı Okan Buruk yapmaya başlamış. Ne demiştim? Futbolda ön alan baskısı, topu rakibe bırakmak gibi kavramlar yoktur. 1, 2, 3. bölge vardır. Siz oyun stratejinizi 1, 2, 3. bölge şeyine göre, baskısına göre belirlersiniz. İşte birinci bölge kalenizin önü, ikinci bölge orta alan, üçüncü bölge rakip alan, yani rakip kalenin önüdür. Ön alan baskısı dedikleri üçüncü bölge oyunu. Topu rakibe bırakmak da birinci bölgeye kümelenip savuşturmak. Galatasaray oyunu 1 ve 2. bölgede oynadı ağırlıklı olarak. Oyun üstünlüğü tamamen Liverpool'a geçti yani. Ama oyun merkezini bir türlü Galatasaray ceza alanına taşıyamadılar istedikleri gibi. Tabii burada Galatasaray'ın savunma oyuncularının kale gibi durması var. Davinson Singo gibi, hatta İsmail Yakup gibi böyle sırım gibi 3 siyahi oyuncumuz Liverpool ataklarını durdurmada oldukça başarılıydılar. Abdülkerim Bardakçı da kademelerde iyiydi. Ağırlığını hissettirmedi. Yani Liverpool hücumcularıyla bir kere karşı karşıya, yani birebir kaldı Ekitike ile. Ekitike'de de sıyrılıp vurdu. Kaleye girmekte olan vuruşu işte İsmail Yakup çizgi üzerinden çıkardı. Sonra biliyorsunuz malum penaltı hata gelişti ve penaltıyı da Osimhen gole çevirdi. Şimdi bunlara bakarak ben tahminlerimde haklı çıktım demiyorum, diyemiyorum. Çünkü ben daha çok duran toplar üzerine durmuştum. Yani Sara'nın oynayacağı bir oyun vardı. Sara'nın işte duran top organizasyonlarına güveniyordum. Ama başka türlü bir duran toptan, yani penaltıdan bir tane attık. Akan oyunda da 3 tane net pozisyon yakaladık ama sonuçlandıramadık. Şimdi İngiliz basını ağır eleştiriler yapıyor kendi takımlarına. Arne Slot'u yerden yere vuruyorlar. Evet, eleştirilmeye değer hataları vardı onlar açısından bakarsak. Çünkü alışkın olmayan bir mevkide Szoboszlai'yi sol bek gibi kullandı. Bu hücum alternatiflerini azalttı. Bir, ikincisi savunmada aksamalara yol açtı. O bölgenin asıl adamı yedek bankosundaydı. Oradan bir eleştiri yedi. Bir de Mo Salah'ın oynatılmaması durumu var. İşte Chelsea maçını düşündü falan diyorlar. Yani bizim bu kalitemizde Galatasaray'a yeter. Tabi Galatasaray'da da oynamayan oyunculara bakın. Oynatılmayan ya da Leroy Sané, Mauro Icardi, Gabriel Sara. İlk 11'in oyuncuları. Bir de ilk 11'e namzet oyuncular var. Bunlar da Kaan Ayhan, Berkan Kutlu, Eren Elmalı gibi. Bu açıdan Galatasaray'da kısmi rotasyon gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii Mauro Icardi'nin bir tepkisi olmuş. Ben bunu maçta fark etmedim. Isınmaya çıkmamış. Maç sonrası sevinç gösterilerine katılmamış. Bu zaferde payı alamadığı için herhalde. Osimhen'le Icardi arasında örtülü bir rekabet var. Bu örtülü rekabeti çıkarmak için, ortadan kaldırmak için Okan Buruk derbide iki santrforlu oyuna dönebilir. Ha, bunun faydası olur mu Galatasaray'a? Kesinlikle olur. Niye diyeceksiniz? İlkay Gündoğan'ın yerine Icardi'yi koyarsınız. Onu biraz daha Osimhen'e yaklaştırırsınız. O ikisi birbirini bulur. Kıskançlık ortadan kalkar. Çünkü Beşiktaş savunması o ikramları verebilecek bir savunma. Beşiktaş bir Liverpool değil. Beşiktaş'ın hücum aksiyonları son haftalarda gelişmeye başladı. İşte Kocaeli gibi, Kayseri gibi takımlar karşısında oldukça bol pozisyonlu maçlar oynadılar. Ama savunmalarında hala açık veriyorlar ki Kocaeli'nden bir gol yediler. Evlere şenlik. Kocaeli yani ligin en zayıf takımı diyebilirim. Kayseri'den bile zayıf. Ama işte Beşiktaş onda moral buldu, dirildi ve sahamıza geliyor. Galatasaray'da Liverpool maçıyla moral bulmuş oldu.
Peki bundan sonra derbide ne olur diyeceksiniz. Derbi her bakımdan ilginç bir sergi olacak. Bittiğinde de bir takımın derdi olacak. Yani bu hangi takım olur? Şu anda net bir şey söyleyemiyorum. Bana derbiyle ilgili görüş soran bazı arkadaşlar var. Kadrolar belli değil. Çünkü Okan Buruk'un ne yapacağını, Sergen Yalçın'ın ne tasarladığını bilmiyorum. Şimdi futbolda birinci, ikinci, üçüncü bölge baskıları var dedim. Topu rakibe bırakmak diye bir olgu yok dedim. Öyle bir olgu yok ama algı var. Cahil futbol yazarları topu rakibe bırakmaktan bahsediyor sık sık. Yok öyle bir şey. Yani top rakibe falan bırakılmaz. Top oyun ya da oyun merkezi bir yerde kabul edilir. Genelde orta alanda kabul edilir. Yani savunmanızda da kümelenirseniz, işte Alanya Galatasaray maçında olduğu gibi veya Konyaspor Galatasaray Konyaspor maçının son 15 dakikasında olduğu gibi top seker süker kaleyi bulur, kaleci çıkarır ya da bir tane yer Konya'dan yediği gibi. Şimdi Konya ve Alanya maçları Konya'nın geri çevirebileceği bir maç. Yani 3-0'dan 3-3'ü yakalayabilirlerdi. O kadar çok pozisyona girdiler son 15 dakikada. 4 tane %100 gol. Birini yedi Uğurcan, üçünü çıkardı. Alanya maçı daha büyük bir mucize biliyorsunuz. Şimdi Alanya maçı topun oyunda kalma süresi açısından Şampiyonlar Ligi ortalamasını geçmiş. Bakın geçmiş diyorum. Son Galatasaray'ın Liverpool maçında top oyunda 52 dakika kalmış. İtiş, kakış, yapış olmadı. Yerde yatış maçı yani tipik Süper Lig maçına dönüşmüş. Hakemin faul eşiği biraz düşük olduğu için sık sık faulle oyun durduruldu. Yerde yatan sakatlık bahaneli oyunculara göz yumuldu. Ki bunlar Galatasaraylılar fake sakatlık gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Bunu bir taktik olarak takdir ediyorlar bazı futbol yorumcuları. Ben öyle bir yorumcu değilim. Ben kristalize idealistim yani. Öyle bir futbol şekli yok. Bir türlü biz kendi sahamızda daha temaşa, daha göze hoş gelen futbol oynamayı öğrenmeliyiz. Asıl bizim sınavlarımız, ben söylüyorum. Yani Beşiktaş karşısında veya Liverpool karşısında, hatta City karşısında bile değil. Çünkü bunlar açık oynayan takımlar. Mesela Rus ruleti oynasaydık biz Liverpool'la, yani karşılıklı geçiş oyunu, maçı kesin kaybederdik. Ben zaten maçtan önce ne demiştim? Durdur, sonra vur. Yani anti futbolla durdur, ani atakla vur. Bunu bize karşı kim yapar? Bodo yapar. Yani kendi alanında kümelenir. Hatta biraz orta sahaya doğru yüklenir. Oklu kirpi taktiği diyebilirsiniz buna. Ve biz de ona geçiş imkanı veririz.
Neye bağlı Galatasaray'ın Bodo savunmasını yıkması? İşte Osimhen'e bağlı. Hatta yanına Icardi'yi sokmamıza bağlı. Çünkü Icardi farklı bir oyuncu. Bitirici oyuncu. Yani Osimhen'de bitiriş özelliği yok. Bunu gördünüz zaten. Kaydı düştü. Sakatlanma numarasını yaptı. Ben ondan razıyım her şeye rağmen. Kayıp düşmesini olağan karşılıyorum. Çünkü zeminin azizliğine uğradı. Allah korusun. Bir gol kaçırmaktan çok daha fazlasını kaybedebilirdik. Yani gördünüz Liverpool'un iki oyuncusu, biri kaleci olmak üzere Osimhen'in şutunu kurtarırken sakatlandı adam tuhaf bir şekilde. Diğeri Ekitike, göz bebeğiydi Liverpool'un. 7 maçta 5 gol 2 asist yapan oyuncusu. Kaybettiler şeylerini. Hem de Chelsea derbisi öncesinde bu Liverpool için büyük bir kayıp, yani ciddi bir kayıp. Liverpool'un işi zor olacak o derbide. Biz ise sakat vermeden ama 3 tane de net gol kaçırarak maçı tamamladık. Beterin beteri var, halimize şükrediyoruz <laughs> diyelim. Liverpool maçı konusunda rakip eziklerin ve bir kısım Galatasaraylı eziğin ya biz Liverpool'u yenemeyiz falan gibi yorumlarına şiddetle karşı çıktım. Çünkü ben futbolu konjonktürel olarak yorumlayan veya skora göre, günlük ana göre yorumlayan bir yorumcu değilim. Benim eşim benzerim yok. Onu söyleyeyim bir kere. Yani ben o çok bilenleri de görüyorum. Şimdi hepsi diyorlar ki ya Liverpool İstanbul'da maç kazanamıyor. Ben bunu maçtan bir ay önce söyledim. Ben o maçtan ikisine gittim zaten. 3 maç oynamış. Bir beraberlik, iki mağlubiyeti var İstanbul'da Liverpool'un. Bu 7. maç Galatasaray 4. galibiyetini alıyor. Bir beraberlik, bir mağlubiyeti var Liverpool'a karşı. Sadece Liverpool'a karşı. Zaten genelde Galatasaray'ın Premier Lig takımlarına karşı bariz bir üstünlüğü oluştu. Özellikle son 3 sene itibariyle işte Manchester United maçları, 2 maçta yenilgi yok, bir galibiyet, bir beraberlik. İşte Tottenham Hotspur maçı İstanbul'da açık farkla kazanılacak bir maçın 3-2 zar zor kazanılması ve son olarak bu Liverpool maçı. Demek ki Galatasaray Premier Lig takımlarına karşı rahatlıkla maç kazanabiliyor. Neden? Çünkü onlar açık oynuyorlar. Hataya müsait bir oyun yapıları var ve hata yapıyorlar. Ama işte Nordik takımlar ve eski Doğu bloku ülkesi takımları, işte Sparta Prag gibi veya işte Bodo Glimt gibi, hatta İsviçre takımı olmasına rağmen karakteristik olarak onlara benzeyen Young Boys gibi Takımlar. Saint-Gilloise da o taktikle oynayan bir takım. Ama Saint-Gilloise'ye geçeceğimizi düşünüyorum. Bodo Glimt maçı benim için çok önemli. Beşiktaş derbisinden bile önemli. Beşiktaş derbisinde Galatasaray'ın fazla zorlanacağını sanmıyorum. Zorlanırsa üreteceği çarenin çok olduğunu biliyorum çünkü. Beşiktaş savunması iki santrforlu oyuna dayanamaz. Hani diyelim ki Beşiktaş gol attı, öne geçti. Bu sefer adam atılma falan durumu olmazsa Galatasaray Beşiktaş'ı kendi sahasına hapseder ve bir noktadan sonra ezer. Onu söyleyeyim. Burada böyle müneccimlik falan yapmak istemiyorum derbi skoru hakkında. Çünkü derbiyle ilgili hiçbir şey hissetmiyorum şu anda. Hissettiğim zaman söyleyeceğim zaten. Onunla ilgili bayağı bir sunum yapacağım. Onu da söyleyeyim. Bu ilk derbi öncesi sunumlarımın. Tabii Beşiktaş'ta Rafa Silva'nın yükselen formu söz konusu. Ve Rafa Silva'nın Davinson Sanchez'i son lig maçında nasıl kaydırdığını hatırlıyorsunuz değil mi? Çarşıya gönderdi herifi resmen. Yani kıvrak bir oyuncu. Nerede, ne zaman, nasıl adam geçeceği ve topa nasıl vuracağı belli değil. Ama bunların santrforu Abraham bayağı bir kazma yani. <laughs> Bitirici değil. Taraftarın sabrını tüketici bir santrfor. Öyle görüyorum. Onun dışında kanatta işte Rashica Galatasaray'ın beğenmeyip gönderdiği adam. Ama şu anda Galatasaray'ın kanat bek ve açık oyuncusu <coughs> Roland Sallai'nin işlevini görüyor Beşiktaş'ta. Vasat ama mücadeleci ve <coughs> özellikle savunma <coughs> desteğinde verimli. Onun dışında işte Emirhan gibi yeni, Necip gibi eski düz oyuncular var. <coughs> Beşiktaş'ın orta alanında. Savunmada Paulista ve yanında işte Uduokhai gibi oyuncular var ki bunlar hata yapmaya müsait. Osimhen'le nasıl başa çıkarlar bilmiyorum. Osimhen'i tutsalar Icardi'yi nasıl zapt ederler onu da bilemiyorum. Beşiktaş açısından durum vahim yani. Ve Icardi Beşiktaş maçına diri olarak gelecek. Maçta doğru düzgün oynamadı ve canı çok sıkkın. Yani bir yerde patlayacak Icardi. O Beşiktaş'a olabilir. O Beşiktaş savunması çünkü yay meydanı gibi oluyor. Baskı altında da hata yapıyor. Öne doğru çıkınca da adam kaçırıyor, hata yapıyor. Ama Beşiktaş çift blok savunma deneyebilir. Hızlı adam olarak da Rafa Silva'yı kaçırabilir ki bunu geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ın gönderilen hocası Solskjaer denemişti ve bizi hacamat etmişti. Tabii o maçta Frankowski'nin bedava atılışı vardı. Okan Buruk'un kararsızlıkları işte bunların sebepleri. Yani Kanat bek alıyor. Dörtlü savunma oynuyor. 3-5-2 stoperi alıyor. Yani <laughs> üçlü savunmayı oynayacağım diyor. Bu sefer de kanat bek kalmıyor. Veya da verimi düşüyor. Sané'den kanat bek yapamazsınız. Yunus'tan da yapamazsınız. Hadi Barış Alper diyelim idare etti. Ama sol kanatta pek sorun yaşamayız. Çünkü Eren Elmalı o işi yapar kanat bek. Hatta İsmail Yakup da yapar. Gücü bayağı yüksek bir oyuncu. Teknik kapasitesi sınırlı ama gücü yüksek. Uğurcan takıma adapte oldu. Ben Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok'ta bir form düşüklüğü görüyorum. Yediği gol ilginçti yani. Az şut geliyor, alıyor içeri. Refleksleri giderek zayıflıyor. 36-37 yaşına geldi sanırım o kaleci de. Uğurcan Mert'ten üstün yani derbide. Beklerde de Galatasaray'ın üstünlüğü var. Svensson çok vasat bir bek. Yani Beşiktaş'ın sağ beki. Sol önde Barış Alper'le nasıl baş edebilir bilmiyorum. Bu da ilginç bir mücadele olacak <laughs> orada. Yani bütün denklemleri kuruyorum. Galatasaray'ın birebirlerde bariz üstünlüğü var. Ama sistemik olarak bu birebirler sahaya yansır mı yansımaz mı? O günün şartlarına bağlı. Yani derbide hava koşullarına, işte antrenmanda sakatlık olur mu olmaz mı, o çıkar mı bu çıkar mı gibi dışsal faktörlere de bağlı bir konu. Derbi adına konuşmak için erken şu anda ama ben bu sunumu öncelikle yaptım. Sorular yoğunlaşmadan durum analizi yapıyorum şu anda. Yani skorun ne olacağını bilemiyorum ama birçok alanda kendi sahasında oynaması, birebirlerde daha yüksek kaliteli oyunculara sahip olması. Rafa Silva hariç o bir tane zaten bence Türkiye'de bir tane. Yani
Efendim İsmail.
Sané ile İlkay'ın birleşimi bir oyuncu, öyle düşünün. Ki Sané de İlkay da kayıp bir oyuncu yani Galatasaray'da. Beşiktaş'ın bir tek üstün yanı o. Onun dışında santrforu dediğim gibi çapı belli. Galatasaray'ın santrforları var birden fazla. Etkinliğini artıracaktır oyun içinde. Galatasaray üçlü savunma, iki santrfor, beşli orta sahayı Beşiktaş maçında deneyebilir Okan Buruk. Çünkü buna ihtiyacı olacak. Bodo Glimt öyle bir takım. İki santrfor gerektirebilir açmak için. Çünkü kapalı oynayan takımlar futbol oynayan takımları anti futbolla bozmaya çalışıyorlar. Ve Galatasaray'ın zemini de genelde anti futbol oynayan takımlara avantaj sağlıyor. Toplar sekiyor, süküyor, vuruşlar dağlara taşlara gidiyor. Ki bunu Liverpool bizim karşımızda yaşadı. Biz de geçtiğimiz yıllarda Kopenhag karşısında, işte Yani burada Young Boys karşısında yaşadık. Gerçi elimizde bir Osimhen yoktu. Osimhen'in varlığı çok önemli. Galatasaray'ın oyun merkezini rakip 18'e taşıyabilir. Bu tip ezik takımlar karşısında, yani savunmaya öncelik veren veya vermek zorunda kalacak rakipler karşısında bu bir avantajdı. Icardi de kısa deparlı oyunu ve özellikle savunmacıları kolaylıkla atlatması ve ofsayta hiç düşmemesi nedeniyle çok büyük bir tehdit arkadaşlar. Bence İlkay'dan çok daha büyük bir tehdit. İlkay tamam orta sahada oyunu tutuyor, bilmem rakip ataklarını biraz uyuşturuyor falan ama Icardi rakibin umutlarını bitiriyor. Yani öyle noktalarda sahneye çıkıyor ki ve öyle goller atıyor ki o kısa deparlı golü çok ilginç mesela, topukla attı. Bunun benzeri efekti de Rafa Silva driplingle yapıyor ama bu sefer karşısına Osimhen mi çıkar, Singo mu çıkar onu bilmiyorum. Osimhen diyorum, özür dilerim. Davinson mu çıkar, Singo mu çıkar onu bilmiyorum. Davinson ağzının payını aldı yani <laughs> lig maçında. İyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Ama şu Galatasaray'da iş yapar mıydı? Leroy Sané'nin yerine oynasa evet yapardı. Peki Leroy Sané ne yapar Beşiktaş derbisinde? Orası da koskoca bir soru işareti. Kırgınlık mı var, bıkkınlık mı var, yılgınlık mı var adamın psikolojisinde ortaya çıkacak. Mauro Icardi oynatılırsa oynayacak, gol de atacak, onu söyleyeyim. İşte Icardi'nin göbeği varmış, şuyu varmış, buyu varmış. Hikaye bunlar arkadaşlar. Senin baskılı olduğun maçlarda Icardi zorunlu bir ihtiyaç. Osimhen'le o golleri atamıyorsun işte. Eziyor topları veya <coughs> pas vermesi gereken yerde şut, şut çekmesi gereken yerde pas veriyor. Bunu öngörerek bir kadro oluşturmak zorundayız. Yani orta alanda Sara, Torreira, Lemine'ye bile gerek yok bence. İşte ve orta alan dörtlü olabilir, beşli olabilir, 3-4-3 olabilir. 3-4-3'ün biri Icardi, diğeri Osimhen, üçüncüsü Yunus olabilir. Barış Alper sol orta alan oyuncusu olabilir. İşte sağ orta alan oyuncusu Sané ya da Szalai olabilir. Arayı Torreira Sara'yla doldururuz. 4-4-2 formasyonu için söylüyorum. Savunmada da işte yeni sağ bekimiz stoper kırması ya da yeni stoperimiz sağ bek kırması Singo olur. Göbekte Davinson, Abdülkerim, Solda İsmail Yakup ya da duruma göre Eren Elmalı. İsmail Yakup'un ağrısı varsa sızısı olursa yani çok büyük de bir efor sarf edilmemiş. Bakın Liverpool Galatasaray maçında koşu mesafesi 103 kilometre çıktı. Yani görüntüde çok büyük efor sarf edilmiş gibi görünüyor ama koşu mesafesiyle ilgili değil efor sarfı. Bloklama, engelleme ve bitirişle rakibi durdurmayla ilgili Galatasaray'ın yorgunluğu. Liverpool'unki de sürekli top ayaklarında olduğu için onlar da koşmaya gerek duymamışlar. Biz alanı daralttığımız için koşamamışız. Koşacak alan bulamamışız çünkü. Sürekli Liverpool bizi ön alanda baskılayıp sahamıza hapsetmiş. O nedenle koşu mesafesi düşük. Topla oynama süresi düşük. 103 kilometre 52 dakika. Bunlar ilginç istatistikler. Yani öyle işte 120 kilometre koşacağım bilmem ne falan. Ben ne dedim? Bunları yazmayın bu hikayeleri. Topu rakibe bırakacaksın. Yok öyle bir şey. Birinci, ikinci, üçüncü bölgelerde alan baskısı tercihi yapacaksın. Birinci bölge ezik takımların taktiği. İkinci bölge dengeli takımların. Üçüncü bölge çok üstün takımların. Liverpool bize nitekim üçüncü bölgede bastı. Sürekli ön alan baskısı yaptı. Golü yiyince daha da azdı. Ama saha deforme olunca Galatasaray'ın bozuk sahası benim kafam gibi kelleşince orada Liverpool'da taca çıktı. Ve maçı kaybetti. Benim dediğim gibi ben bunu sürekli söyledim. Ben sürekli tepki aldım. Ya sen ne biliyorsun falan filan. Ben Frankfurt maçından önce en az 3 yeriz demiştim. 5 yedik. Liverpool maçını kazanacağız demiştim. Kazandık. Duran toplar kader oyunu olur demiştim. Orada biraz yanıldım. Duran topun gözü geldi. Penaltı. Ama korner falan atamadık doğru düzgün. Liverpool kalesine yaklaşamadık bile. Kanatlara doğru oynayacak zaman alan bulamadık. Bir kere bulduk. Onda da penaltı oldu işte Barış Alper'in durumu. Her neyse. Şimdi Beşiktaş'a yaklaşıyorum. Buradan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu sunumu da, bant sunumu da yolda yükleme yapacağım. Çünkü dediğim gibi toplantım var. Renktaşlarım, Liverpool zaferimiz kutlu olsun. Derbi beklentimiz umutlu olsun diyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola sözlerimle ilgi, beğeni, yorum, eleştiri ve hype'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.